Sayın seyirciler, 1-4 Şubat tarihleri arasında Mersin'de düzenlenen Türkiye Minikler ve Yıldızlar Okçuluk Şampiyonası'nda başarılı olarak Türkiye ikincisi olan Balıkesirli okçu Orkun Tokuşoğlu, Balıkesir'in gururu oldu. Atatürk Stadı'nda çalışmalarını sürdüren Balıkesirli minik ve yıldız okçular, Orkun'un elde ettiği Türkiye ikinciliği başarısını pasta keserek kutladılar. KRT Spor'dan Hakan Küçükakman, Türkiye ikincisi olan okçu Orkun Tokuşoğlu, annesi, takım antrenörü ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü yetkilileriyle röportajlar yaptı.
1-4 Şubat 2011 tarihinde Mersin'de Minikler Yıldızlar Türkiye Şampiyonumuz vardı. Sporcumuz Orkun Türkiye ikincisi oldu orada. Biz de kamptan döndük. 8 günlük bir kamp vardı. Kamptan dönünce arkadaşlarıyla, sporcu arkadaşları hepsi toplanıp birer kutlama yapmak istediler. Biz de bunları başarısını kutlamak için
Pastayı kesecek.
burada toplandık. Evet, pastamızı kestik.
Evet. Evet Orkun, sen neler söyleyeceksin? Madalya
Evet, çok sevindim madalyamı aldığına. Aslında biz altın için gitmiştik de yani küçük bir sorun oldu. 3 puanla birinciliği kaçırdım. Ama Haziran'da Muğla'da yarışmamız var. Ona altın kamp vardı yarışmadan sonra. Kamp gayet güzel geçti. Çok güzeldi. Eğlendik. Şimdi kamptan geldim. İkinciliğimi kutluyoruz hep beraber. Ailecek.
Başarılar diliyorum.
Arkadaşlarla.
Ben İlknur Tokuşoğlu, Ege'nin annesiyim. Her zaman evet güzel bir derece yaptı.
Oğlumuz gerçekten güzel bir derece yapmış.
Bekliyorduk da. Çocuklarımıza zaten her zaman güveniyor ve destekliyoruz. Tabii çok mutluyuz. İnşallah başarıların devamını dileriz.
Çocuklarımız emeklerinin karşılığını aldılar. Başarılarının devamını dilerim.
Evet, alkışlayın size.
Tüm branşlarımızda olduğu gibi okçulukta da ilimizde gelişimi için önem veriyoruz Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak. Şimdi bu küçük sporcumuz gittiği müsabakada güzel bir başarı elde etti. Yani okçulukta bizim bundan birkaç sene öncesine kadar iyi derecelerimiz vardı ama son zamanlarda tekrar hareketlenmeye başladı. Mesela Ogün Yıldız vardı, Avrupa ikincisi, dünya dereceleri, Avrupa şampiyonu, dünya ikincisi. İşte bu tür başarılarımız tekrar Yasemin Hocam işte çalışıyor ve tekrar yakalamak istiyoruz bunu.
Evet.
İşte okçuluk, işte bunun gibi diğer branşlarımız da var. Mesela artık şu 2011'in Ocak ve Şubat aylarında boks olsun, okçuluk olsun, judo da olsun, atletizm de olsun ve bu branşlarda önemli dereceler çıkmaya başladı. Mesela geçenlerde Avrupa Şampiyonası'nda karatede bir tane sporcumuz müsabakaya katıldı. Bunun gibi işte sporcularımızın dereceleri, başarıları artacak ve biz de desteklerimizi sürdüreceğiz. Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak.